Bakın mesela selef alimlerimizin büyüklerine tövbe etmezden önceki halleri nasıldı? Belki de Allahu alem birçoğumuzun işlemediği günahları işlemişlerdi kardeşler. Mesela Malik bin Dinar rahimehullah. Malik bin Dinar büyük bir selef alimidir. Hayatını okusanız ağlarsınız. Malik bin Dinar rahimehullah kardeşler tövbe etmeden önce hemen hemen her akşam içki içerdi. Malik bin Dinar rahimehullah. Hemen hemen her akşam içki içerdi. Evlenmesine rağmen en son bir kız çocuğu oluyor. Hikayesi uzun, girmeyeceğim ama o kız çocuğunun vesilesiyle tövbe ediyor. Görmüş olduğu bir rüya vesilesiyle. Böyle bir adam tabiri caizse köşeden dönüyor kardeşler. Yine Fudayl bin İyad, Fudayl bin İyad. Allah rahmet eylesin. Tövbe etmeden önce eşkıyaydı kardeşler. Eşkıyanın ne demek olduğunu biliyor muyuz? Yol kesici demek. Hani böyle ıssız yerlere gitmekten korkar ya insan. Hani çocuğu gönderirsiniz ya işte biri önümü keser, bana zarar verir diye korktuğumuz insanlar var ya. Biz onlara eşkıya diyoruz. Fudayl bin İyad öyle biriydi kardeşler. Yol kesici biriydi. Subhanallah. <laughs> Yani masum olan yoldan geçen insanların önünü kesen, onların malını alan, belki onlara zarar veren biriydi. Fudayl bin İyad rahimehullah. Yine selef alimlerimizden İmam Zadan var. İmam Zadan sanatçı biriydi. Günümüz tabiriyle sanatçı, o zaman cahili şiirler okuyan bir sanatçıydı. Sonradan bir tövbe ediyor kardeşler. İmam Zehebi rahimehullah onun hayatını Siyer ve Alamin Nübela kitabında aktarıyor. Ve o kitabında diyor ki İmam Zadan rahimehullah bir gün acıktı diyor. Bir gün acıktı. Öyle büyük bir açlığa maruz kaldı ki en sonunda ellerini Allah Azze ve Celle'ye açtı ve dedi ki Ya Rabbi inni ci'tu. Ya Rabbi ben acıktım dedi. Yanındaki selef alimi anlatıyor. Diyor ki vallahi elini indirdiği gibi Allah Azze ve Celle gökten bir ekmek indirdi önüne. Önüne bir ekmek düştü diyor. Bu rivayeti İmam Zehebi Rahimullah Siyer ve Alam-ı Nübela'da aktarıyor. İmam Zehebi kimdir? İbn-i Teymiye Rahimullah'ın gözde talebelerinden selef, selefi olan bir alim. Kerametül Evliya. Kimdi bu önüne ekmek düşen zat? Kimdi bu İmam Zadan? O zaman en büyük muhaddisi olan İmam Zadan. Daha düne, tabir yerindeyse daha düne sanatçı olan biri yani. Hani bugün ekranlarda gördüğümüz veyahut da ismini duyduğumuz ve küçümsediğimiz sanatçılar var ya, bir nevi öyle biriydi. Sonradan bir tevbe ediyor kardeşler, bir iman ediyor. Tabir caizse nefsin başta olmak üzere bizim gibi günahkarları solluyor kardeşler. İmam Zadan oluyor.